Ali, dedesiyle camiden dönerken aklına takılan bir şeyi sordu. Dede, camide herkesin söylediği o söz neydi? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammeden abduhu ve resulü. Dede gülümsedi. Ah benim güzel torunum, o söz çok özel bir sözdür. Ona KelimeiŞehadet deriz. Peki ne anlama geliyor dede, diye sordu Ali, gözleri parlayarak. Dede, Ali'nin elini şefkatle tuttu. O söz, kalbimizden gelen en güzel sözlerden biridir Ali. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şahitlik ettiğimiz sözdür. Bu, inancımızın ilk ve en önemli adımıdır. Allah'tan başka ilah yoktur, demek, evrendeki her şeyin tek yaratıcısının Allah olduğunu bilmektir. Onun eşi benzeri yoktur, her şey onun kudretiyle var olur. Bu söz, kalbimizi sadece ona bağladığımızı gösterir. Bizi seven, koruyan, bize her şeyi veren Rabbimize duyduğumuz sevgiyi ve güveni ifade eder. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir, demek ise, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Allah'ın bize gönderdiği son rehber olduğunu kabul etmektir. O, bize doğru yolu gösteren, Allah'ın mesajlarını ulaştıran elçidir. Peygamberimizi sevmek, onun güzel ahlakını örnek almak demektir. Onun bize öğrettikleriyle hayatımızı güzelleştirmektir. KelimeiŞehadet, imanımızın kapısıdır Ali. Bu sözü kalpten söylemek, Allah'a ve peygamberimize olan sevgimizi ilan etmektir. Bu sözle, kendimizi güvende hissederiz. Çünkü biliriz ki, bizi yaratan ve bize yol gösteren bir Rabbimiz var. Ali, dedesinin sözlerini dikkatle dinledi. Artık o sözün sadece bir ses olmadığını anladı. O, kalpten gelen bir bağlılık, bir sevgi bildirisiydi. Dede, dedi Ali, ben de Allah'ı ve peygamberimizi çok seviyorum. Demek ki ben de bu sözü kalbimle söylüyorum. Dede, torununa sarıldı. Evet Ali'm, aynen öyle. Bu söz, kalbimizin en derininden gelen bir fısıltıdır. Bizi Allah'a ve birbirimize bağlayan sıcacık bir köprüdür.